Önceki bölümde. Efendim merhabalar. Bugün yaz kampına gidecektik. Yes. Ve şimdi. Ee, burada hiçbir şey yok ki.
Lan.
Bu ne lan? Neyse götüreyim. Hocam yeme. Bence bu yenmez. Hocam ne dediniz? Bence bu yenmez dedim. Hocam yenir bu mis gibi.
Işınlandım. Aa. Eğer seni öldürmemi istemiyorsan abone ol. Tamamdır. Bak. Aa.
Arkadaşlar eğer bu videoya üç like gelirse yine üçüncü bölümü de göreceksiniz. Ama ben seçtim. Çünkü çok fazla uğraşman gerekiyor. Ve bu bile çok zamanımı aldı. Bay bay. Ayrıca bu videonun farklı yerlerinde de S R vardı. Görenler like atsın.